Şimdi dışarıdaki dünyanın soğuk ve gürültülü gerçeklerini geride bırak. Odanın sessizliğine, yatağının güvenli sıcaklığına ve içindeki o huzurlu ateşe odaklan. Ateşin her çıtırtısı seni bugünden biraz daha uzaklaştırıp kadim bir zamana, mermerin ve tarihin kalbine götürecek. Derin bir nefes al. Işıkları söndür ve kendini geçmişin sıcak kollarına bırak. Yolculuğumuz başlıyor. Sen artık yirmi birinci yüzyılda değilsin. Sen milattan sonra yüz on beş yılında İmparator Trajanus döneminde dünyanın başkenti Roma'dasın. Güneş henüz ufuk çizgisinin altında. Roma'nın o meşhur yedi tepesi sabahın mor sisine bürünmüş. Sen Subura mahallesindeki çok katlı bir binanın, bir insulanın üçüncü katındaki odanda yatıyorsun. Odan küçük ama huzurlu. Pencerenin önündeki keten perdenin rüzgarda çıkardığı o hafif hışırtıyı dinle. Bu ses binlerce yıldır değişmeyen bir sabah şarkısı gibi. Ayak tabanların yerdeki pişmiş toprak karolara dokunuyor. Karolar gece boyu serinlemiş. Pürüzsüz ama hafif tozlu bir dokusu var. Bu serinlik zihnini berraklaştırıyor. Odanın köşesindeki mermer sehpaya bakıyorsun. Üzerinde büyük, toprak bir amfora duruyor. Amforanın dış yüzeyindeki o nemli, topraksı kokuyu alabiliyor musun? Amforayı hafifçe eğiyorsun ve seramik kaseye su dolduruyorsun. Suyun kaseye dökülürken çıkarttığı o berrak, yankılı sesi dinle. Avucuna aldığın suyu yüzüne çarpıyorsun. Suyun buz gibi soğukluğu cildine çarptığı an, damarlarındaki kanın hızlandığını hissediyorsun. Avucundaki su damlalarının boynundan aşağı, tuniğinin içine doğru süzülüşünü takip et.
Şimdi giyiniyorsun. Keten tuniğini başından geçiriyorsun. Kumaşın parmak uçlarındaki o doğal, hafif sert dokusunu hisset. Belindeki deri kuşağı yavaşça bağlıyorsun. Derinin kokusu odadaki hafif lavanta kokusuyla birleşiyor. Mutfağa geçip bugünkü ilk azığını hazırlıyorsun. Masanın üzerinde duran sert bir somun ekmeğini elinle bölüyorsun. Ekmeğin o taze, fırınlanmış buğday kokusu odayı kaplıyor. Küçük bir seramik kapta duran koyu yeşil, meyvemsi Roma zeytinyağına bandırıyorsun ekmeğini. İlk lokmayı aldığında zeytinyağının dilindeki o hafif yakıcı ve taze tadını duyumsuyorsun. Bir yudum da suyla karıştırıp şarap alıyorsun. Şarabın içindeki balın tatlılığı genzini yakıyor. Artık hazırsın. Roma seni bekliyor. Kapının ağır ahşap kanadını çekip dışarı çıktığında merdivenlerin serin karanlığından geçip sokağa adım atıyorsun. Dışarıdaki hava odandan çok farklı. Sokaklarda taze pişmiş ekmek kokusu, odun dumanı ve uzaktaki deri işleme atölyelerinin keskin kokusu birbirine karışmış. Roma'nın o devasa uğultusu başlamak üzere. Sandaletlerinin altındaki bazalt taşların her bir çıkıntısını hissederek imparatorluğun kalbine doğru yürümeye başlıyorsun. Adımların seni Forum Romanum'un hemen üzerinde, Kapitolium tepesinin yamacında yükselen o devasa yapıya, Tabularium'a götürüyor. Burası devletin hafızası, İmparatorluğun yazılı ruhu. Dev mermer merdivenlerin çıkarken her adımda yükseldiğini hissediyorsun. Binanın devasa kemerli girişinden içeri girdiğinde dışarıdaki sokak satıcılarının bağırışları ve at arabalarının gürültüsü bir bıçak gibi kesiliyor. Artık kalın taş duvarların koruduğu o derin şehrin içindesin.
Kendi çalışma odana geçiyorsun. Yüksek tavanlı, mermer sütunlarla desteklenen bu oda, günün en sıcak saatlerinde bile serin kalır. Masana yaklaş. Masan, üzerinde yılların çalışma izlerini taşıyan ağır bir meşe ağacından yapılmış. Masanın üzerine elini koy. Ahşabın üzerindeki küçük çentikleri, kurumuş mürekkep damlalarını parmak uçlarında hisset. Papirüsü yavaşça açarken çıkan o kuru, çıtırdayan sesi dinle. Bu ses Roma bürokrasisinin sesidir. Papirüsün dokusu bitkisel, hafif lifli ve çok kadimdir. Burnuna gelen o hafif şekerli, kurutulmuş ot kokusunu içine çek. Bugün senin görevin Mısır eyaletinden gelen tahıl gemilerinin kayıtlarını ölümsüzleştirmek. Kamış kalemini yani kalamusu eline alıyorsun. Kalemi bir bıçakla sivriltiyorsun. Çıkan o ince kıymık seslerini duyabiliyor musun? Şimdi kalemi siyah, parlak mürekkep hokkasına batırıyorsun. Mürekkebin içindeki isin ve sakızın o yoğun, ağır kokusunu hisset. İlk harfi papirüsün üzerine bıraktığında kamışın kağıt üzerindeki o hafif sürtünmesini sesli dinle. Mürekkep papirüsün liflerine yayılıyor. Odada kuruyor ve sonsuza dek kalacak bir kayda dönüşüyor. Çalışırken pencereden aşağıya foruma bakıyorsun. Senatörlerin beyaz togaları içinde mermer merdivenlerden inişi, tapınakların önündeki tütsü dumanlarının gökyüzüne doğru ince birer ip gibi yükselişini izliyorsun. Sen bu devasa sistemin yazmanısın. İnsanlar geçiyor, imparatorlar değişiyor ama senin tuttuğun bu kayıtlar mermer binalardan bile daha uzun yaşayacak. Bir an durup yorgun gözlerini dinlendiriyorsun. Elindeki mürekkep lekesine bakıyorsun. Baş parmağın ile işaret parmağın arasındaki o siyah leke senin Roma'ya olan hizmetinin bir nişanı.
Derin bir nefes alıyorsun. Odadaki tozlu papirüs kokusu dışarıdan gelen sıcak esintiyle birleşiyor. Sen burada, bu sessiz odada imparatorluğun nabzını tutuyorsun. Kaleminin her hareketiyle Roma biraz daha şekilleniyor. Biraz daha güçleniyor. Şimdi tekrar eğiliyorsun ve bir sonraki satıra geçiyorsun. Zaman burada, senin kaleminle birlikte ağır ve huzurlu bir ritimle akıyor. Güneş artık batıya doğru devrilmiş. Gölgeler forumun mermer zemininde upuzun siyah şeritler oluşturmuş. Tabularyumun serinliğinden çıkıp günün yorgunluğunu Roma'nın o meşhur sularına bırakmak üzere hamamlara, Diocletianus'un o devasa mabedine doğru ilerliyorsun. Binaya yaklaştıkça havadaki koku değişiyor. Sokaktaki tozun yerini nemli bir sıcaklık ve pahalı kokulu yağların esintisi alıyor. İçeri girdiğinde devasa kemerlerin yarattığı o muazzam akustik seni karşılıyor. Ayaklarının altındaki yer mozaiklerine bak. Küçük, renkli taşlarla işlenmiş yunuslar ve deniz tanrıları sanki suyun altında hareket ediyormuş gibi görünüyor. Soyunma odasında, yani apodyterium'da tuniğini ve sandaletlerini bırakıyorsun. Şimdi tamamen özgürsün. Çıplak ayaklarının sıcak mermerin üstündeki o hafif sesini dinle. Önce Tepidarum'a, o ılık odaya giriyorsun. Burası vücudunu ana banyoya hazırlayan bir geçiş kapısı. Mermer bir sekiye uzanıyorsun. Sekinin altındaki gizli kanallardan, yani hipokaust sisteminden gelen o tatlı, derinden gelen sıcaklığı hisset. Bu sıcaklık önce sırtına, sonra omuzlarına ve tüm omurgana bir şefkat dalgası gibi yayılıyor. Gözlerini kapat. Zihnindeki tüm o papirüs kağıtları, vergi listeleri ve kamış kaleminin cızırtısı bir buhar olup uçup gidiyor.
Şimdi asıl arınma anı. Bir görevli yaklaşıyor ve cildine en saf zeytinyağını sürüyor. Yağın tenindeki o kaygan, yumuşak dokusunu hisset. Ardından görevli strigles denilen metal aleti cildinde yavaşça gezdiriyor. Metalin tenindeki o hafif kazıma hissini, gözeneklerinin nefes almaya başladığını duyumsuyor musun? Tüm o şehir tozu, tüm o günün gerginliği metalin ucuyla akıp gidiyor. Ve nihayet kaldaryumun sıcak su havuzunun başındasın. Suya ilk adım attığın anı hayal et. Suyun sıcaklığı ayak parmaklarından başlayarak yukarı, dizlerine ve göğsüne kadar tırmanıyor. Su seni tamamen sarmalıyor, seni taşıyor. Arkanı havuzun mermer kenarına yasla ve başını hafifçe geriye at. Tavandaki kubbenin ortasındaki delikten süzülen altın rengi ışık hüzmesi suyun buharıyla dans ediyor. Suyun yüzeyindeki küçük dalgalanmaların çıkarttığı o hafif şırıltıyı dinle. Burada zaman yok. Burada sadece su, sıcaklık ve sonsuz bir boşluk var. Vücudun suyla bir oluyor. Sanki ağırlığın yokmuş gibi suyun üstünde yüzüyorsun. Hamamdan tenin pembeleşmiş, kasların gevşemiş ve zihnin berraklaşmış bir halde çıkıyorsun. Dışarıda artık Roma akşamın mor pelerinini kuşanmış. Sokaklardaki meşaleler birer birer yanmaya başlıyor. Titrek ışıklar ıslak taşlarda altın pırıltılar bırakıyor. Şimdi arkadaşlarınla her akşam buluştuğun o dar sokağın köşesindeki tavernaya doğru yürüyorsun. İçeri girdiğinde burnuna gelen o tanıdık kokuyu içine çek. Baharatlı şarap, kızarmış et, taze kekik ve eski ahşap kokusu. Burası hayatın kendisi.
Masana oturduğunda ahşabın üstündeki yüzlerce yıllık bıçak izlerini ve dökülmüş şarap lekelerini görüyorsun. Önüne toprak bir kadeh içinde mulsum, yani ballı ve baharatlı şarap geliyor. Kadehi eline al. Toprağın parmak uçlarındaki o doğal pürüzünü hisset. İlk yudum aldığında balın tatlılığı ve şarabın sıcaklığı boğazından aşağı inerken tüm ruhunun ısındığını hissedeceksin. Masaya gelen taze, pişmiş, üzerine garum sosu gezdirilmiş balığın kokusunu duyabiliyor musun? Yanındaki dostlarının neşeli kahkahaları, yan masadaki askerlerin hararetli zar oyunları, uzaktan gelen bir lirin ince tınısı. Bunların hiçbiri seni rahatsız etmiyor. Aksine bu hayat dolu uğultu seni bir beşik gibi sallıyor. Roma'nın kalbi tam da burada. Bu küçük meyhanede, bu samimi dostluklarda atıyor. Pencereden dışarı bakıyorsun. Gökyüzü artık kadife bir laciverte bürünmüş. Sokaktaki satıcılar tezgahlarını topluyor. Yerini geceye bırakıyor. Gökyüzü artık kadife bir laciverte bürünmüş. Sokaktaki satıcılar tezgahlarını topluyor, yerini geceye bırakıyor. Sen burada, bu sıcak ortamda, bugünü hakkıyla yaşamanın huzurunu taşıyorsun. Şarabından son bir yudum alırken içindeki o derin tatmin duygusunu hisset. Bugün bir Romalı gibi çalıştın. Bir Romalı gibi arındın ve şimdi bir Romalı gibi dinleniyorsun. Hayatın tüm karmaşası şu anki bir kadeh şarabın ve dost sohbetinin yanında ne kadar önemsiz kalıyor. Vakit gece yarısına yaklaşıyor. Tavernadan çıkıp evine, Subura'daki odana doğru gidiyorsun. Gündüzün o mahşeri kalabalığı artık yerini derin, vakur bir sessizliğe bırakmış.
Roma geceleri sessiz değildir ama farklı bir dili vardır. Uzaktan gelen nehrin akıntısı, gece bekçilerinin düzenli adımları ve hafifçe esen rüzgarın dar sokaklarda çıkarttığı ıslık sesi. Evine gidiyorsun. Odan serin ve huzurlu. Küçük yağ lambanı yakıyorsun. Lambanın minik turuncu alevi odadaki mermer büstlerin üzerine yumuşak gölgeler oluşturuyor. Yatağına yaklaşıyorsun. Keten çarşafının o rüzgarla kurutulmuş taze ve hafif sert kokusunu içine çek. Yatağa uzandığında yorgun bedenin yatağın yumuşaklığına sanki bir buluta gömülürcesine yerleştiğini hissediyorsun. Başını yastığa koy. Ayak parmaklarından başlayarak tüm vücudunun yatakta ağırlaştığını, her bir kasının birer birer gevşediğini fark et. Artık ne papirüsler var, ne mürekkep, ne de yarının vergi kayıtları. Sadece sen ve gecenin karanlığı. Pencerenin dışındaki yıldızlara bak. Onlar binlerce yıldır aynı Roma'yı izliyorlar. Şimdi gözlerini tamamen kapat. Karanlık seni yumuşak bir ipek şal gibi sarmalıyor. Roma uyuyor. İmparatorluk uyuyor. Ve sen bu devasa tarihin en huzurlu köşesinde derin ve deliksiz bir uykuya teslim oluyorsun. Zaman durdu. Sadece senin düzenli, yavaş nefesin kaldı. Huzurlu uyu Roma'nın hafızası. İyi uykular.